Hayat e, çok temiz kalpli, çok iyi niyetli, e, asla kötü düşünmeyen bir karakter. Ama asla da saf bir karakter değil, çok da zeki. Gerektiğinde o tırnaklarını çıkarmasını da biliyor. İlerleyen zamanlarda onun o yönünü de göreceğiz.
En büyük hayali için İstanbul'a taşınan Hayat, babası Ökkeş'i de peşinden sürükleyecek. Bu fedakar babaya usta oyuncu Savaş Özdemir hayat verecek.
Uzunca bir zamandır e, bir mafya hikayesinin içindeydim. E, daha önce de genelde mafyatik karakterler geliyordu bana. İlk defa benim için de sıra dışı bir durum oldu. E, bir cefakar bir babayı canlandırıyorum. E, anneyi kaybettikten sonra e, bütün umudunu, bütün sevgisini kızına adamış bir babanın e, kızına kol kanat germesi e, ve birlikte içine atıldıkları bir serüven, bu beni de heyecanlandırıyor.
Usta oyuncu Savaş Özdemir, Ökkeş gibi bu hayatta kızı için her türlü fedakarlığı yapacak çok baba vardır diyor.
Ben eminim ki kızının peşinden dünyanın öbür ucuna gidecek birçok baba vardır. Ben de bu babalardan bir tanesini canlandıracağım.
Söz şimdi de dizinin başrol oyuncularından Genco Özak'ta. Ali karakteriyle izleyicinin karşısına çıkacak olan başarılı oyuncu, Benim Hayatım'ın iddialı bir proje olduğunu söylüyor.
İzleyicimizi güçlü, sürükleyici ve heyecanla takip edecekleri bir hikaye bekliyor.
Kumar borcu yüzünden Ökkeş kızını satmış.
Anlaşılan yine pis bir oyun oynuyorsun sen.
Merhaba, Ali ben.
Ali kim? Hayatımı değiştiren adam.
Amacın oğullarımızdan birine kapak atmak.
Başka bir şehirde yeni bir başlangıç yapmanız için size yeter.
Defolun gidin buradan.
Ali'nin babası Yadigar'ı Koray Şahinbaş canlandırıyor.
Yadigar karakteri kendi içinde biraz karmaşık bir karakter ama önemli de bir karakter. Biraz gizemli bir tarafı var, duygusal bir tarafı var, sadık bir tarafı var.
Benim Hayatım dizisinin karakterlerini tanımaya devam ediyoruz. Ve işte karşınızda Şaheste'ye hayat veren usta oyuncu Nilüfer Açıkalın.
Güçlü, sert mizaçlı, gizli gizemli. Fakat e, bunun altında e, ne var? Hangi dertten muzdarip? Neler oluyor? Bu insan nasıl böyle veya hangi koşullardan sonra bu ruh halinde? Oldukça merak uyandırıcı Şaheste.
İzleyicinin yakından tanıdığı Önder Açıkbaş dizide Vedat karakterine hayat verecek.
Galiba biraz Vedat'ı kaybeden bir adam olarak yorumluyorum. Aslında iyi kalpli bir adam ama e, hayatta arzu ettiği yere gelebilmek için sürekli atılımlar içinde olup bir türlü e, beceremeyen bir karakter. E, böyle adamları oynamayı çok seviyorum.
Dizinin en ilginç karakterlerinden biri de Ufuk.
Ufuk, sanırım böyle ailemizde kendi evladımıza, arkadaşımıza kesinlikle bununla görüşme dediğimiz ama aynı zamanda da o adamın hep hayatımızda olmasını istediğimiz adamlar vardır ya, Ufuk öyle birisi. Birilerinin devamlı istemediği, ondan ürktüğü, bazen çekindi, fütursuzluğu sebebiyle yanında çok durmak istemedi. Ama kesinlikle zor zamanlarında keşke şöyle Ufuk diye bir arkadaşım olsun diyeceği bir adam. Onun haricinde çok akıllı, çok zeki, her şeyin farkında.
Dizi oyuncuları çekimleri tüm hızıyla devam eden Benim Hayatım'ı izleyen herkesin kendinden bir şeyler bulacağını söylüyor.
İşte ekip arkadaşlarımızla birlikte elimizden geleni yapıyoruz. Ee, inşallah seyircinin de çok seveceği bir iş çıkar ortaya.
Bizi beklesinler. Çok güzel bir projeyle geliyoruz. Umarım onlar da çok sever.
Dram var, yoğun gözyaşı var. <laughs>
Çok e, hayatın içinden ve hepimizin hayatının içinden bir e, iş çıkacak ortaya.
Sürprizlerle dolu, duygusal sağanağı çok yoğun bir iş izleyecekler.
Hikayesi çok heyecanlı ve çok merak uyandıran bir dizi. Bizim için de öyle. Biz de çok merak ediyoruz.
İnsanın reddettiği her duygunun aslında gerçek duygu olduğu, gerçek hayatta görmekten çekindiğimiz ve kabul etmediğimiz için bize acı veren her şeyin kabul edildiği, cesurca üzerine gidildiği bir proje olacak.